İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Can Yaman ve Demet Özdemir'den güzel ve sürpriz paylaşımlarla karşınızdayız. Çiftimizin özel ve güzel karelerini fan sayfalarından toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız like ya da bildirim butonunu basmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle, bizden bu kadar.